Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bildiğiniz gibi artık son zamanlarda ben daha çok, yani bir ara saatlere takmıştım. Şimdi elektrikli araçla ilgili videolar çekiyorum ki elektrikli araçla ilgili videolara devam etmeyi düşünüyorum. Daha çok onu yapmayı düşünüyorum yani. Araçlarla ilgili video. Ve asıl kanalımın ilk başladığındaki asıl konusu radyo kontrollü araçlardı. Bu radyo kontrollü araçlarda off-road araçları var, işte drift araçları var, uçak var, tekne var, drone var. Hepsi uzaktan kumandalı bunların. Bu da o dronlardan birisi. Bunu ben yaklaşık iki yıl önce aldım. Bunun Türkçe videosunu da hiç yapmadım. Ama iki yıldan sonra hala çalıştığını görünce paylaşayım dedim. Bakın bu bir drone arkadaşlar. Gördünüz mü? Çantası. Çanta. Bavulun artık bu taşıması, çekme kolu bile çıkıyor bakın. Hop şöyle. Tatile gidiyormuş gibi. Tekerleklerimize dönüyor. Gayet geldik. Drone'umuzu yatırdık. Şuradan şöyle tık diye açıyoruz ve açtığımızda gördüğünüz gibi drone'umuz burada. Bavulumuz da, yani çantamızda kumandamız. Çok detaylı. Hemen anlatayım. Anlatırken de görüntüyü koyayım çünkü maalesef bu küçük piller var ya, kumanda pilleri. İki tanesi de çalışıyor. Bendekiler bitmiş. Farkında değildim. Tekrar uçuramıyorum. Daha önce İngilizce olarak çektiğim videoyu şu anda ekrana koyuyorum. Hani altına da konuşmuş olayım. Video bana ait olmasına rağmen İngilizce kanalımdaki videoyu Türkçe kanalımda kullanırsam bana ait olmasına rağmen kullanamazsın diyorlar. Altına konuşmazsan. O yüzden hem konuşayım bir yandan da siz onu izleyin. Burayı ben köşeye koyarım. Bakın. Bu speed dediği hız. üç hızı var. yüzde otuz, yüzde altmış ve yüzde yüzünü kullandırıyor. Hatta şuradan şunu göstereyim önce. Bakın. Uygulamanın ismi D H F P V. Hem App Store'da hem Google Play'de var. Ama bazen kaldırıyorlar. Hatta en son kalkmıştı, sonra bir daha geldi. Şimdi var mı bilmiyorum. Eğer direkt oradan bulamazsanız Google'a D H F P V yazın. Çıkar zaten. Uygulamayı indirebilirsiniz. Bu da uygulamanın görüntüsü. Uygulamada tuşların neye yaradığını gösteriyor. Bu da kumandadakileri. Şimdi kumandadakileri ben size gösteriyorum. Uygulamadaki de zaten çok basit. Basarak öğreniyorsunuz. Çok önemli bir şey değil. Bu yüzde otuz, yüzde altmış, yüzde yüz hız veriyor. Şuna bastığınızda, çünkü kamerası var. Bastığınızda fotoğraf çekiyor. Buna bastığınızda kaydetmeye başlıyor. Tabii ki telefonunuza kaydediyor. Telefonu da buraya koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer telefonunuz büyükse şöyle uzatıp koyuyorsunuz. Telefonunuzun hafızasına kaydediyor yani. Kendisi üstüne kart takacak bir yer zaten yok. Olamaz da. D V R zaten drone'un kendinden pahalı olur. D V R özelliği olsaydı. Bu mesela diyelim şöyle. Drone'ları kullananlar bilir, bilen, bilmeyenler için anlatayım. Drone havada kaldığında sağa çekebilir, sola çekebilir, ileri çekebilir, geriye çekebilir. İşte burada ileri, geriye çekiyorsa ileri basacaksınız. Ayar yapıyorsunuz yani balans ayarı düşünün. Geriye doğru, ileri doğru gidiyorsa geriye doğru çekeceksiniz. Yani durmasını sağlayacaksınız. Aynı şekilde sola çekiyorsa sağa, sağa çekiyorsa sola basacaksınız. Ding ding dıt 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 diye. Yani şey böyle. Arabalara rot balans yaparız ya, havadayken onu yapıyorsunuz uçuşta. Şu tek tuşla kalkış, bastığınızda kalkıyor. Şuna bastığınızda iniyor. Bu kumandayı açıp kapama tuşu. Şu Headless mod diye bir bilen yine biliyordur. Headless mod diye bir e, mod var arkadaşlar. Headless mod şu demek. Normalde biz drone'u mesela ileri yaptığımızda drone ileri, drone ileri uçar. Geri çektiğimizde geriye, sol yaptığımızda sola, sağ yaptığımızda sağa. Ve bu kameranın olduğu yere göre. Şöyle çıkartayım, drone'u da göstereyim. Öyle devam edeyim. Şimdi drone'un kollarını açtık şöyle. Bakın. Mesela burada şarj portu var. Yanında şarj aleti falan geliyor. Onları göstereceğim. Şu aç kapa düğmesi. Önemli olan şu. Neredeydi o? Kamera. Bakın kamera burada ya. Yani bunun şekli bu. Şöyle tuttuk diyelim mesela. Tamam mı? İleri yaptığımızda ileri gider. Geri yaptığımızda geri. Solsa sol, sağsa sağ. Yani bu şekilde uçar. Pardon, böyle böyle. Evet, bu şekilde uçar. Şunlar da şu tuşta mesela böyle yaptığınızda böyle döndürüyor. Böyle yaptığınızda da böyle döndürüyor. Ama headless moda bastığınızda şunun ne tarafa baktığı önemli değil. Çünkü yönü karıştırabilirsiniz. Bu acemiler için zaten. Mesela bu buraya bakıyor ya. Kamera normalde böyle. Ama bunu açtığınızda böyle de yapsanız böyle gidiyor. Geri yaptığınızda geri gidiyor. Buraya da baksa siz ileri yaptığınızda ileri gidiyor. Bu tarafa size doğru gelmiyor. Headless mod acemiler için gayet iyi bir mod. Flip de arkadaşlar takla. Şuna basıyorsunuz. Şunu yönelden herhangi birini seçiyorsunuz. Hop takla atıyor. Zaten videoda da görürsünüz. Şimdi eklediğim videoda. Böyle yaparsanız, yani buna basıp böyle yaptıysanız böyle atıyor. Basıp böyle yaparsanız geriye doğru takla atıyor. Basıp ileri yaparsanız ileri doğru takla atıyor. Çok güzel bir özellik bu. Şu eve geri dönüş, yani bu küçük dronlarda bunu görürsünüz ama hiçbir zaman çalışmaz bu arkadaşlar. G P S olmadan, ki G P S olan cihazlar bile ancak dışarıda G P S görmesi lazım. Bu hikaye. Drone kendi kafasına göre bir yerlere gidiyor. Bütün küçük dronlarda böyle ama bu sadece bunda değil. Yapmışlar öyle bir özellik, hani dışarıda uçurursanız diye, ama bu dışarıda uçurulmaz. Rüzgarlı havada gider. Rüzgarsız havada yalnız uçar. Şöyle diyeyim, ben dışarıda denedim tabii ki. yirmi beş maksimum otuz metre mesafesi var. Şurada anten zaten. O yüzden fazla dışarıda uçurmaya kalkmayın. Uçağa gider, rüzgar alır götürür. Toplamda da sekiz on dakika arası uçuyor. Çok, ne kadar çok dokunursanız tuşlara o kadar çok enerji yiyor tabii ki. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde. Şimdi zaten izliyorsunuzdur videoyu. Şu anda video görünüyordur uçuşunu. Size şöyle diyeyim, ben de çok fazla yani G P S dronlarım zaten var. Hatta kendi kendine uçan drone falan da vardı. Onu çak, ben çok abarttım. Yere çakıldı gitti. Kaç? bin beş yüz dolarlık drone yatıyor şimdi. Böyle küçük dronlar da çok var elimde. Şimdiye kadar kullandığım dronların içinde G P S olmamasına rağmen havada Yani şaşırtıcı derecede sabit kalabilen dronların, yani küçüklerin arasındaki tek diyeyim yani. Diğerleri bir türlü durmuyor. Devamlı trimle uğra- uğraşmak zorunda kalıyorum. Sağa çekiyor, düzelt, sola çekiyor. Bunu da düzeltiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Havada resmen böyle kalıyor. Bazen hafif yana kayabiliyor, öne veya yavaş yavaş bu tarafa uçabiliyor ama düzgün yaparsanız, çünkü ben o zaman yapmamış oluyorum. Bu videonun içinde de görürsünüz. Bazı yerlerde havada sabit kalıyor, bazı yerlerde kayıyor. Çünkü orada trimi kaçırmış oluyorum tuşlardan dolayı. Yani evin içinde veya rüzgarsız havada kullanmak için veya ileride drone kullanmak istiyorsanız, büyük dronlara geçmek istiyorsanız pratik için böyle fiyatı uygun bir şey. Tabii fiyatı uygun derken ben bunu aldığımda bunun bana gelişi iki yüz elli üç yüz liraydı arkadaşlar. Şu anda kamerasızı yirmi yirmi beş dolar arası, kameralısı otuz otuz beş dolar arası. Az değil, bin liraya geçiyor. E, yüksek teknoloji alet bizdeki, yani adamlar fiyatını artırmadı, ben size söyleyeyim. Biraz artırmışlar gerçi. Ben aldığımda on sekiz dolar neydi? Şimdi yirmi beş otuz dolarlara çıkmış. Bayağı popüler olmuş. Ben İngilizce videosunu yaptıktan sonra bayağı da satıldı zaten bu. Yani pratik yapmak için güzel bir drone, teknolojisi yüksek drone. Bizdeki e, dolar da uçunca tabii bu oldu. Almak isterseniz linki aşağı koyuyorum. Umarım Türkiye'ye gönderiyorlardır. Bir sürü link vardı. O linkleri direkt kopyalayacağım. Çünkü AliExpress'teki satıcılar neredeyse hepsi o kadar. Türkiye'ye gönderen varsa oradan alabilirsiniz. Bunu Türkiye'de zaten bulamazsınız. Getirseler de bizimkiler zaten neye satacaklarını siz çok iyi biliyorsunuz. Evet, uzun süreden sonra şöyle en azından kullanımdan memnun olduğum bir tanesini yapayım dedim. Çünkü diğer sahip olduğum araçlara çekmek çok zor arkadaşlar devamlı. Bunların hepsinin pilini şarj et, tekrar arızalı olan var, tamirini yap, E S C'sini tak, kumandası hangisi bilmiyorum, tonla kumandam var görüyorsunuz. Hepsi karıştı birbirine. Bunları benim bir gün düzenlemem lazım. Arada yine R C araçlara devam edeceğim. Ee, zil çaldı, yemek söylemiştim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.